Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Hatsan Hercules altı yüz altmış altı tüfeğini tanıtacağım. Tüfeğimiz P C P. P C P dediğimiz havalı tüfek oluyor aslında bu. Bu eski kurmalılar vardı tek tek atan. Bunlar da tüple hava basılan, yani kuru hava basılan, e, P C P havalı tüfekler oluyor. Elimdeki tüfek altı otuz beş. Kalibresi bunun büyük. Türkiye'de izin verilen en yüksek kalibre altı otuz beş. iki yüz elli bar e, hava basıncı yükleyebiliyorsunuz bu iki tüpe. Yarım yarım litreden bir litre lükser tüp var bunlarda. E, tam dolum yaptığınız zaman yüz yirmi atış yapabiliyorsun bu tüfekle. Bu tüfeğin ortalama ağırlığı beş kilo dokuz yüz gram. Kutusunun içinden tüple dolum aparatı, iki tane yedek şarjörü, conta tamir takımları, komple hepsi set olarak çıkıyor. Eskiden dürbün veriyorlardı. Yeni serilerde rakamlar biraz yükseldiği için mecbur dürbünler artık kaldırdılar. Ama eskiden dürbünlü geliyordu. Şimdi dürbünsüz veriliyor tüfekler. Taşıma çantası sert plastik çanta. Gayet de güzel, mukavemeti yüksek bir çanta. Tüfekle ilgili ince detaylara gelirsek tüfeğimizin namlusu altmış altı santim. İki tane tüp var dedik yine aynı şekilde. Şarjör kapasitesi on dört tane alıyor altı otuz beşlerde. Çift şarjör çıkıyor kutusunun içinden. Dolum yeri hemen şöyle göstereyim, yakın çekim alırsanız. Tüfekte dolum yerini çok arayan oluyor. Dolum yeri şurası aslında. Ama bunun kapak var. Kapağı açmak için tam kurum yaptığınızda kapak açılmış oluyor arkadaşlar. Emniyet sistemi tüfeğin arka tarafında. Bunun kutusunun içine çatalak da çıkılıyor, her, çıkıyor. Herhangi bir yere böyle masa üstünde falan kurup uzak mesafeler atış yapabileceğiniz bir tüfek. E, tüfeğin tetik tertibatı hassas ayar yapabiliyorsunuz. Tüfek tetik tertibatında bunun ince hassas ayarı var. Kurduğumuz için içinde hava olduğu için bir sesi çıkacak, kusura bakmayın. Bir atış yapacağım. Tüfeğin hava basıncını gösteren bar saatimiz burada. Bu bar saati şimdi şöyle, bazen yurt dışı satışları yapıyor arkadaşlar. Bunun havasını boşaltma icap ediyor. Çünkü havalimanlarında bunu dolu tüple gönderemiyorsunuz. Söküyorlar, dağıtıyorlar komple tüfeği. Arkadaşlar bakın. Bunun havasını boşaltmak için şurada bir delik var. Hemen şöyle yakın çekimde göstereyim. Şuradaki delikten ince bir düz tornavidayla soktuğunuzda orada bir vidası var. Hafif gevşettiğinizde zaten havayı boşaltmaya başlıyor. Havayı oradan komple boşaltıp saatten kontrol edebilirsiniz. Tüfeğin havasını boşaltma yeri aramayın tüfekte ve tüfeği komple sökmenize de gerek kalmaz. Tüfekte söylenilecek he, Hamza, çıkış kuvveti neydi paşam bunun?
üç yüz altmış beş metrekare bölü saniye çıkış hızı vardır tüfeğin. bin iki yüz F P S'e tekabül eder. Yaklaşık yüz yirmi atış yaptırabilir dolu şeklinde. Bu şekilde.
Gayet, gayet de güzel. Gayet de güzel. Arkadaşlar bunun YouTube'da atış videoları mevcut. Çoğu kişi bu tüfekte atış yapmış.
Attıkları mesafelere ben baktım. Ortalama ilk atışlarda böyle üç yüz üç yüz elli metre gibi mesafeler atanlar vardı. Sonradan bu işi iyi dürbünlerle, yani kaliteli dürbün takıp kaliteli bir sıfırlama yapıldıktan sonra sekiz yüz sekiz yüz elli metre atış yapan videolar var internette. Yani YouTube'da. Yani tavsiye ederim, izleyebilirsiniz onları da. Tüfeğin ince detayları bunlar. E, hatta şöyle namlunun üzerindeki şu kalın boruyu görüyorsunuz. Bu aslında bunun susturucusu. Ceket giydirme susturucu diyorlar buna. Yani aşağı yukarı bu sesin yüzde altmış yüzde altmış beşini sadece direkt bu absorbe ediyor. Yutuyor yani sesi. Yani senin bundaki o yüksek basınç sesini duymuyorsun. Namlunun üzerindeki bu giydirme de buna yarıyor. Tüfek şöyle göstereyim, bir yakın çekim alsın tekrardan. Dipçik ayarı da yapılabiliyor yukarı aşağı. Şarjör çıkartma mandalı da hemen şurada kalıyor. Şöyle göstereyim. Şarjör çıkartma mandalı. Tüfek genel olarak böyle. Belki kaçırdığımız noktalar olabilir arkadaşlar. Affola. Tüfeğimiz Hatsan Hercules altı yüz altmış altı P C P tüfekte bir numara tüfek diyebilirim size. En güvendiğim, en çok sattığım ürünlerden birisi. Tavsiye edilir arkadaşlar. İyi günler.